Merhaba arkadaşlar, ben TurkishTitans İsmail Ker. Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz serimizin 10. bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır video gelmiyordu biliyorum, fakat kişisel nedenlerimden dolayı, yani oyun oynayacak vaktim yok, üniversiteye hazırlandığım için böyle bir arada bomba videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Bugün videomuzun konusu ne? Bugün klan savaşları, klan savaşlarında yaptığımız savaşlarda Made in Türkiye ile bir savaşımız var. Made in Türkiye biliyorsunuz Türkiye'nin birinci klanlarından bir tanesi. Biz de Türkiye'nin ikinci klanları. Böyle bazen değişimler oluyor. Çekişmeli zamanlarımız oluyor. Ama genellikle işte böyle 1-2 değiştiğimiz klanlar. Böyle klan savaşına denk geldi. Biz de bir klan savaşı yaptık. Zaferimizi aldık nihayetinde. Bakalım şuradan hemen savaş sonuçlarına bakalım. Savaş sonuçlarında benim aradığım şey farklı. Bir dakika. Evet, savaş ayrıntılarında kullanılan saldırılar 49, yani iki taraf da aynı şekilde saldırmış. Biz 5 tane 3 yıldız atmışız. Onlar 2 tane atmış. 22 yıldız, 23 tane 2 yıldız atmışlar. Savaş başına yeni yıldız 1.12. Bunlar pek önemli değil. Ortalama yıkım 67.6'ya 66.7. 1 dakika 56 saniyede de savaşımızı bitirmişiz. En kahramanca saldırılar falan filan. Yani gördüğünüz üzere böyle yendiğimiz bir saldırı 3. 4. 5. 7. Başka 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 17. köyler üçlenmiş. Bunlara bakacağız. Yeni güncellemeler geldi. Bunlara pek aşina değilim ama elimden geldiği kadar sizlere aktarmaya çalışacağım. İşte bu 20 walkyrie falan. Yeni Valkyrie'ler güzel, 5. seviye olmuş. Bayağı seri hale gelmişler. Güncelleme güzel yani. Burada 4. seviye Cehennem Kulesi falan filan, bunları geliştiriyorum. Fakat dediğim gibi oyuna pek vakit ayıramadığım için videolar gelemiyordu. Şimdi buradan klan savaşlarından izleyelim. Bakalım neler olmuş, neler bitmiş, nasıl savaşlar geçirmiş. Onların da attığı üçlükleri göstereceğim. Fakat kabul etmek gerekir ki Türkiye'nin ikinci klanı birinci klanını ezdiği bir savaş olmuş. 49-49 pek kullanılmamış. Yani son saldırılar kullanılmamış. Oduncu Baba TR izleyelim bakalım nasıl bir saldırı olmuş. Burak abi saldırmış. Bakalım. Hemen buradan ayrıntılara bakıyoruz. 4 deprem büyüsü, 2 zehir büyüsü, 1 atlama, 2 öfke. Hero'ları burada. Klan kalesinde sanıyorum golem var. 21 walkyrie, 4 dal kavuk, 4 şifacı, 2 de sihirbaz var. Bakalım nasıl bir saldırı olmuş. Burak abi nasıl saldırmış. Yine kraliçe yürütmesi yapıyor. Kraliçe yürütmesini birazcık hızlandırabiliriz. Üst taraftan aynı şekilde depremleri kullanıyor.
Evet, şifacıyla güzel bir şekilde ilerliyor. Amacı kraliçeyi almak galiba. Ama kraliçeye gitmedi orası. Niye gitmedi bilmiyorum. Evet, Valkyrie'leri saldı. İçeri çok güzel bir şekilde giriyor. Klan kalesinden işte dal kavuklar falan çıktı. Yeni sanıyorum klan kalesinde kullanılanlar ejder, dal kavuk. Valkyrie'ler güzel bir şekilde ilerliyor. Yani golemit kadar canları olduğu için çabuk da ölmüyorlar. Öyle bir güzelliği var. Bayağı sağlamlar yani. Şu an savunmaların neredeyse büyük bir kısmı gitti. İki tane Valkyrie yukarıda var. Bir kısmı da aşağıda. Güzel bir şekilde ilerliyorlar. Kraliçe son okçuyu kulesini de alacak sol tarafta. Evet. Orada bir dev bomba çıktı. Artık işte bilindiği üzere cadıların iskeletleri klan kalesinin şeyleri tuzakları çalıştırmadığı için artık demode oldu diyebiliriz o stratejiye. Evet, güzel bir üçlük olmuş. Eline sağlık diyoruz Burak abinin, %100 Oduncu Baba'yı güzel bir şekilde üçlemiş. Bakalım sıradaki üçlüğümüze. Kratos. Kratos'a da Ercan abi saldırmış. Ercan abi de sanıyorum ki evet Valkyrie saldırısı yapmış. Yine aynı şekilde aynı tip köy olduğu için benzer bir saldırı olacak diye tahmin ediyorum. Alt taraftan kraliçe gelebilir. Evet, geldi. Benzer köyler olduğu için yani bunları üçlemek kolay. O yüzden klan savaşlarında olabildiğince farklı, yani aynı düzeni kullanıyorsanız bile köyün şeklini değiştirip, yani mesela şuradaysa köy binası, köy binası yukarıda, sağda solda olanını yapın ki pek rahat kopyalanmasın bu düzen. Evet, yine aynı şekilde Valkyrie'ler içeri girdi. Dal kavuklar, klan kalesinden çıkanlar duman oldu. Ercan abi güzel bir şekilde içeri girdi Valkyrie'lerle. İlerliyor hala Valkyrie'ler. Kraliçe bu sefer sola gitmek yerine sağa gidiyor galiba. Evet, sağa gidiyor. Sağ taraftan yukarıdan dal kavuklarla destek geldi. Çabuk temizlenme olsun diye. Şifacı kraliçeyi bıraktı. Şeye yardım ediyor. Valkyrie ve Barbar Kral'a yardım ediyor. Alt taraftan ilerliyor bu barbarlar filan. Şimdi kraliçe orada duvara takıldı. Biraz zaman kaybolacak ama bıraktı. Orayı güzel bir şekilde toparladılar. Dal kavuklar gidiyor fakat hepsi patladı. Evet, şu an savunma kalmadı diyebiliriz. Şurada bir tane okçu kaldı. Onun da yapabileceği pek bir şey yok. Şimdi pert olacak zaten. Evet. Kraliçe tek attı. Ve güzel bir %100 saldırısı oldu. Ercan abi de buradan tebrik ediyoruz. Kratos'u güzel bir şekilde üçlemiş. Made in Türkiye'den. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sıradaki saldırıya geçmeden önce buna değinmek istedim. Kratos bildiğiniz üzere biraz önce izledik. Ercan abi üçledi. Fakat burada farklı bir ayrıntı var. Bu köyün üçleyeni iki tane, yani iki tane üçleyenimiz var bu köyü. Bu köyün ikinci üçleyeni de bu köyün asıl sahibi, yani şu an video çektiğim köyün sahibi Beko abi, Bekir abim çok güzel bir saldırı gerçekleştirmiş. Benzer bir saldırı olabilir fakat gerçekten üçleme saldırıları emek sarf ettiği için, kafa patlatıldığı için her saldırı önemlidir. Bunu da gösterelim. Şimdi buradan yine sihirbazlarla temizliyor. Hızlandıralım bu kısımları. Merkezi deprem büyüsüyle açtı. Sol taraftan yine golemlerle girecek. Yukarıdan sihirbazlarla kenarları temizleyip yukarıdan aynı şekilde domuz binicileri salacak. Şimdi içeri Valkyrie'ler giriyor. Klan kalesinden çıkanları temizleyecekler. Klan kalesinden çıkanlar temizlendikten sonra Valkyrie'ler içeride çok rahat bir şekilde hareket edebilecek. İçeride şu an acele büyüsü basıldı. Kral güzel bir şekilde ilerliyor. Sağ tarafta Valkyrie'leri destekleyen şifacılar var. Yukarıda korucu ve kraliçe güzel bir şekilde ilerliyor. Kral burada görevini tamamlayıp burayı güzel bir şekilde temizleyip öldü. Şimdi buradan Valkyrie'ler duvarı kırıp dışarı çıkacak ama yukarıdan aynı şekilde hero'lar geliyor. Oraya kadar kraliçe çok güzel görevini tamamladı. Şimdi sıra koruyucuda. Koruyucu orada okçu kulesini alacak. Valkyrie'leri şifacıların desteklemesi büyük bir avantaj. Ölmedi orada, bir tane şey kaldı, Valkyrie kaldı. Koruyucunun da gücünü sonradan destekleyecek, yani canlı arttıracak şifacı ve oradaki son topu da alacağız. Birazdan hızlandıralım. Dal kavuğu aldık. Dal kavukla aldık o kampı. Şimdi koruyucu topu aldıktan sonra buradaki kaynağı da alıp güzel bir şekilde üçlüyoruz. Gerçekten güzel bir saldırı olmuş. Dediğim gibi üçleme saldırıları gerçekten emek gerektiriyor. Kafa patlatmak gerektiriyor. O yüzden göstermek istedim. Beko abi de çok güzel bir şekilde Kratos'u ikinci kez üçleyerek prestijimizi arttırmada neler yapabileceğimizi göstermede büyük bir hamle oynamış. Buradan tekrar tebrik ediyoruz Beko abiyi ve sıradaki saldırıya geçiyoruz. Evet. Şimdi sıradaki saldırımıza geçelim. Furkan 1, 2, 3, 4. Buna da Celal abi saldırmış. Nick'i iOS'larda gözüküyor. Yani emojilerle oluşan bir nick olduğu için bizde soru işareti şeklinde görüşüyor Android'lerde. Celal abinin saldırısı. O da aynı şekilde domuz binicisi ekleyip güzel bir kombin yapmış. Bakalım nasıl olmuş, izliyoruz. Yine aynı şekilde orta tarafı deprem büyüsüyle açıp Valkyrie'lere yardım edecek. Ama bu sefer alt taraftan değil sağ taraftan farklı bir şekilde girmiş Celal abi. Bakalım nasıl saldırmış, nasıl girmiş içeri, İzliyoruz hep beraber. Evet, bu sefer tamamı yukarıdan olan bir saldırı. Kırıcılarla filan yapılmış bir saldırı. İçeri girmiş güzel bir şekilde, klan kalesi çıkmış. Klan kalesini halledecek orada zehir büyüsüyle. Evet, güzel. Zehir büyüsünün etkisini azaltmalarına rağmen hala anlaşıldığı gibi kullanılıyor yani. Bayağı etkili bir şey.
Büyü. Domuz binicileri de güzel bu şekilde buradan bayağı etki sağlıyorlar. Evet, dev bomba geldi ama sorun yok. Aldılar orayı. 3 tanesi hala ayakta. Yine katkı sağladılar. Evet. Orada alt taraftan walkyrie ve Barbar Kral birlikleri ilerliyor. Buradan kraliçeyi yemeye devam ediyor. Depoyu falan aldı. Nereye gidiyor? Evet, laboratuvara gitti. Sona birlikler pek kalmamış ama hero'lar ayakta olduğu için sıkıntı yok. İki tane de walkyrie var orada. Hatta kraliçenin özelliğinde son zamanda basıyor. Sıkıntı yaratmamış. Güzel bir üçlük olmuş. Buradan Celal abi tebrik ediyoruz. Furkan 1, 2, 3, 4'ü üçlemiş. Güzel bir şekilde üçlük olmuş. Şimdi bakalım diğer saldırımız. Zif Rov. Bu da garip bir isim. Nick. Celal abinin ikinci üçlüğü. Evet. Genellikle aynı düzen kullandıkları için işte böyle rahat üçlük yiyorlar. Bu işin içinde çalışma, azim, işte üçlük atmada bu azimler çok, yani gerçekten büyük emekler sarf ediliyor. Bizim için avantaj yani aynı düzenini kullanmaları. Farklı düzen olsa daha çok zaman harcayacağız. Yine üçlenir fakat zaman harcanır. Bu tür üçlüklerde pek zorlanıldığı görülmüyor. Bakın aynı şekilde kraliçeyle giriyor. Dev golem sihirbazlarla sağ tarafı yani yukarıyı temizliyor. Kırıcılarla güzel bir şekilde içeri girecek. Bu sefer kırıcılar çok güzel kırdı içeri. Walker'ler giriyor. Hızlandıralım. Evet, şifacı ortada. Walker'ler güzel bir şekilde temizliyor. Bu sefer bayağı bir walkyrie kaldı. Biniciler de güzel ilerliyor. Orada dev bomba çıkacak yine. Evet. Bakın iki savaş izledik. Biz de ezberledik düzeni yani. Böyle bu tür şeylerde domuz binicileri bile ölmedi. Bir öncekinde ölmüşlerdi ama bunda ölmediler. Nerede? Kraliçenin hala özelliği duruyor. Orada duvarla boğuşuyorlar. Alt taraftan gelecek. Buradan zaten Walker'lar güzel bir şekilde ilerledi. Temizlediler. Bu da çok rahat bir üçlük olmuş. Tebrik ediyorum tekrar Celal abimi. Ziv Rov garip nickli arkadaşı üçlemiş. Güzel bir saldırı olmuş. Gerçekten tebrik ediyoruz. Şimdi son üçlüye bakalım. Son üçlük neredeydi? Oktay. Bunu da Burak abi üçlemiş yine. Bakıyoruz nasıl üçlemiş. Bu biraz farklı düzen. Hepsinden farklı yani. 18 tane walkyrie kullanmış. 5 şifacı, 1 sihirbaz, 6 kırıcı, 4 dal kavuk. Kalede golem var sanıyorum. 4 deprem, 2 cehennem, 2 zehir büyüsü, 3 de öfke büyüsü. Kraliçe yürütmesini yapıyor. Ortayı Deprem büyüsüyle güzel bir şekilde kırıyor. Kraliçe orayı gayet güzel temizledi. Dal kavuklarla sağa solu güzel bir şekilde temizliyor. Evet, orada okçu kulesi işte havaya bakan bir şeyler olmadığı için rahat temizledi. Evet, ortaya güzel bir şekilde açtı. İçeri girecek şimdi. Kraliçenin özelliğini bastı o arada. Klan kalesi çıktı. Şimdi Valkyrie'ler güzel bir şekilde merkeze kadar çok güzel girdi. Çok hızlandırdım. Evet, Valkyrie'ler sağa sola çok güzel daldı. Ortada da kraliçe var. Kraliçe öldü ama sorun yok. Çünkü sol tarafta büyük bir birlik var ve şifacılar onları destekliyor. Evet. Sihirbaz var. Etkili birliği olarak, yani tek sihirbaz olmasına rağmen orada bayağı bir iş yaptı. Evet. Koruyucu gerçekten çok iyi hedef seçmeye başlamış. Onu düzeltmişler galiba. Önceden saçma sapan hedeflere vuruyordu. Şimdi gerçekten risk yaratabilecek hedeflere nişan alıyor. Bakın burada önünde depo, işte burada bir hava patlayıcısı varken gitti şuradaki, şu aradaki topa vurmayı seçti. Çünkü burada bu krala tehdit oluşturuyor. Onu düzeltmişler diye umuyorum. Öyle tahmin ediyorum. O şeyin, yani koruyucunun. Şimdi buradan bakalım başka birinci saldırılara bakalım. King Ufuk. Bakalım John Carter. Sanıyorum bu John Carter. Pek nicklere yeni nick ama ismini hatırlıyordum. Şu an hatırlayamadım. Çok özür diliyorum <laughs> kendisinden. Bu da sevdiğim bir abimdir. Bu da ejder saldırısıyla ikilemiş. Ejder saldırısı da son zamanlarda gerçekten moda. İyi bir saldırı diyebilirim. Koruyucularla filan bayağı sağlam oluyorlar. Çünkü Cehennem Kulesi'ne yaklaştıkları zaman koruyucunun özelliğiyle gerçekten sağlam saldırılar gerçekleştirebiliyor. İşte burada zaten altın oldular. Burayı köy binasını aldıktan sonra zaten hero'larla çok rahat bir şekilde köyü ikileyebilirsiniz. Evet. %48. %50 geçti. %52 yaptı. Güzel bir şekilde ikiledi köyü. Yani garanti savaş. Ne yapacağınızı biliyorsanız Ejder Savaşı'nda ne kadar nerede ne yapacağını biliyorsanız çok rahat bir şekilde ikileyebilirsiniz köyleri. Bu da Vedat abinin Walker ile yaptığı bir ikilik saldırı. Hep beraber izleyelim bakalım nasıl bir saldırı olmuş. 4 deprem 2 öfke kullanılmış. Bakalım nasıl saldırmış Vedat abi. Evet, çaprazdan girmeyi tercih etmiş. Çapraza sanıyorum şöyle de çapraza kadar deprem büyüleriyle açacak orayı. Şurayı da açacak diye düşünüyorum. Evet, orayı da açtı. Şimdi buradan çaprazdan etrafa dağıtmadan Valkyrie'leri içeri girmeye çalışacak. Sihirbazlar etrafı aldıktan sonra salacak Valkyrie'leri. Evet, Valkyrie'ler tam istediği gibi içeri girdi. Klan kalesi falan çıktı.
Yani 3'e de gidebilirmiş bu düzen aslında. Güzel bir saldırı olmuş. Fakat içeride sıkışmış galiba askerler. O yüzden çıkamamışlar dışarı. Bir de şifacı desteği olmadığı için askerler bir yere kadar dayanabilmiş. Evet. %55. Arttıralım, hızlandıralım. 56, 57 ve bitti. %57, %50. Gerçekten güzel bir saldırı yapmış walkyrie. Zaten son zamanlarda gerçekten bayağı iyileştirdiler walkyrie'yi. Hızlandırılması, işte hedef seçimi falan etkili bir birlik oldu. Bayağıdır yani Karakışla'da unutulmuş askerdi walkyrie. Onu gündeme soktular bu yeni gelen güncellemeyle diyelim. İzleyelim bakalım, karşı klanın Furkan 1 2 3 4 birinci Celal abiye saldırmış. Bakalım nasıl bir saldırı gerçekleştirmiş. Karşı klanda walkyrie saldırısı kullanıyor. Bakalım nasıl ikilemiş. İkilik saldırı. Patlama büyüsü, deprem büyüsü. Valkyrie'leri geniş kullanmış. Evet. Farklı bir saldırı. Geniş kullanıp sağ sola dağılmasını engellemiş ama ortaya az birlik gitmiş. Hero'larla ikilemeye devam etmiş. Ama bu ikilik saldırı mı acaba? İkilik ikilemiş miydi? Galiba ikilemişti, öyle hatırlıyorum ama şu an bir şaşırdım. Galiba ikileyecek, evet. Dal kavuklarla falan ikiliyor, evet. Yani Valkyrie'leri şuraya kadar yaymaktansa, şuradan geniş yaymaktansa 2-3 tane şifacı basıp direkt Valkyrie'leri merkeze sokmayı tercih ederim ben. Riskli bir saldırı olmuş. Eğer Kartal avcı uçağı ölmeseydi riskli bir şey %50'ye oynama olabilirdi. %58 ile güzel bir saldırı çıkarmış ama riskli bir saldırı diyebilirim. İkinciye bakalım. İkinciyi de Fenerbahçe 1907 yapmış. İzleyelim. Yine walkyrie saldırısı tahmin ediyorum. Geniş yayabilir de yaymayabilir de bilmiyorum yani. Klanları gerçekten farklı saldırılar, farklı stratejiler yapıyorlar. Bakalım geniş mi yayacak? Yok, bu sihirbazla, direkt sihirbazla giriyor. Sihirbazla etrafı toplayıp bakın bu daha garanti. Diğeri gibi işte geniş yayıp, yani bu birlikler tek başına değil, grup halinde gittikleri zaman etkili olabiliyorlar. O yüzden grup halinde kullanmanızı tavsiye ediyorum Valkyrie'leri. Benim sevdiğim bir birlik yani, güncellemeden önce de kullanmıştım. O zaman bile iş yapıyordu. Ama bu hızlandıkları, doğru savunma birliğini seçtiklerinde, yani doğru yere gittiklerinde gerçekten etkili oluyorlar. Bu da %48'de kalmış, okçularla tamamlamış yukarıya. Gerçekten riskli saldırıyorlar. Güzel %50 yapmış ama olmaya da bilirmiş. Tebrik ediyoruz.
Böylece işte böyle saldırılarla 5 tane 3 yıldızımız var. 55'e 52 yendiğimiz güzel bir savaş oldu. Gerçekten klan üyelerinin hepsinin eline sağlık. Güzel bir saldırı çıkardılar. Buradan Made in Türkiye'ye tebrik ediyoruz. Güzel bir saldırı, güzel bir savaş çıkardılar onlar. Rekabet içinde olduğu zaman savaşın ayrı bir tadı oluyor ama gördüğünüz üzere biz yendik. Sıralama pek önemli değil. İcraata bakalım biz neler yaptığımıza, yani konuşmaya pek gerek yok. Sonuç ortada. Herkes görüyor zaten. Pek konuşmaya gerek kalmadığını düşünüyorum. Herkes görüyor zaten. Sıralamada bakalım en iyi klanlar. Herhalde ikinci sıradayız. Değişiyor zamanla ama olsun. Ay Yıldız'da üçüncü sırada. Bu zaten sıralama rutin değişiyor arada ama olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Turkish Titans'a üye alımları devam ediyor. Instagram hesabımızdan bize ulaşabilirsiniz. Videonun altında linke veririm Instagram hesabımızda. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben Turkish Titans'tan İsmail İlker. İyi oyunlar.